Kirli bilginin yerine doğru bilgiyi koymaya çalışıyoruz. Yine sosyal medyada viral olan bir video. Bir anne sanırım eşiyle tartışıyor.
Bu kadar basit. İstemiyorum. İstemiyorum çocuğu. Bu kadar basit. Al çocuğunu, kendin bak. İstiyorsan ne yapıyorsan yap. Hadi. İstemiyorum seni. Defol. Yap. Gördün mü? Hadi şimdi git bu videoyu kime yayıyorsan yap.
Bu videonun bence çok rahatsız edici tarafı çocuğun karı koca arasındaki çatışmada bir silah olarak kullanılması. Burada istemiyorum deyip çocuğu ittirdiğinde çocuğun o ağlaması, kaygılanması çok belirgin. Gündelik hayatta biz bunu yapıyor muyuz? Yapıyoruz. Bu videoyu izleyen çoğu kişinin bu cümleleri duyduğuna ya da kullandığına eminim. Artık senin annen olmayacağım. Seni doğuracağıma taş doğursaydım. Bir daha babalık yapmayacağım, annelik yapmayacağım gibi. Çocuklar bunu ciddiye alıyorlar. Bu çocukların soyut kavramları yok. Gerçekten eve kabul edilmeyeceklerini ya da istenmediklerini, anne babanın onu bırakacağını, terk edeceğini düşünüyorlar. Şaka bile olsa seni pazardan aldığı ve saçma sapan çocuğun farklı yorumlayabileceği garip garip cümleleri kurmak ve çok sık duyduğum o senin annen olmayacağım artık cümlesi, bu çocuklar bunu ciddiye alıyor. O yüzden galiba gündelik hayatta çocuklarımızla konuşurken belli bir sınırı korumakta, belli bir çocuğun o ruh haline saygı demek istiyorum. Yani sevmek değil bu. Bu kelimeleri kullanan anne babaların çocuklarını sevmediğini düşünmüyorum. Fakat oradaki ifade biçimlerinin ne kadar kırıcı olduğunu anlayamıyorlar. Anne baba olmak için eğitim almadığımızdan, ilk kez iki yaşında, beş yaşında, on beş yaşında, yirmi beş yaşında çocuklarımız olduğundan. Bu yüzden galiba o dili biraz seçerek kullanmak lazım. Çocuğun hassasiyetine dikkat ederek kullanmak lazım. Travmatize etmeyin, strese sokmayın falan demiyorum. Ama aynı birbirinizle konuşurkenki gibi sokaktaki birini nasıl aşağılamıyorsak, hakaret etmiyorsak, ötekileştirmiyorsak sanki çocukta da buna biraz dikkat etmekte fayda var. Çok kötü örnekler. Çocuklar çok hızlı iyileşir, çok hızlı toparlar. Sarılması, bunun olmayacağını ifade etmesi yeterli. Çok yoğun bir şiddet, çok yoğun bir korku olmadığı sürece çocuklar bunu çok hızlı atlatır. İnşallah bu yavrucak da atlatacak. Muhabbetle kalın.